Burası bayağı şey oldu. You go in cordon tree. Was one.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada çalışıyorum abi. Belediyede çalışıyorum.
Memleket nere?
Samsun.
Samsun. Güzel. Benim eşim de Tokatlı.
Ha. Daha önce burada üniversite okudum ben. Sonra Antalya falan. Tekrar buraya geldim.
Buraya üniversite okumaya gelen gitmiyor herhalde. Kalıyor.
Ya burayı ben çok seviyorum ya. Doğası çok hoş.
Batık Şehir. Şimdi ilk yaşam bu bölgede Likya uygarlığı yaşıyor. Milattan önce 5. yüzyıllarda bu bölgede büyük depremler sonucu şehir sular altında kalıyor. Daha sonra Roma uygarlığı geliyor bu bölgeye.
Peki Likya yapıları nasıl ayırt ediyoruz? Ana kayaları oyaraktan ön taraflarda blok şeklinde örülen, içerisinde herhangi bir yapıştırıcı madde bulunmayan yapılar, onlar Likya dönemine ait. Bir de Roma dönemine ait yapılar da küçük taşlarla örülmüş, harç ile yapıştırılmış yapılar da onlar da Roma dönemine ait yapıtlardır.
Mesela dayı bak şu hani aralar var ya böyle bak.
Koyun iç tarafına doğru baktığınız zaman orada bir tane oyuk görüyorsunuz.
Oralara taşlar, odunlar geriyorlarmış. İki kat yapıyorlarmış.
Orası da şehrin kanalizasyonu olduğu söylenir. Likya eyaletle yönetilen küçük bir devlet. Başkenti Patara'dır. Parlamentoları oradadır. İşte bölge bölge ayrılıyor. Kekova bölgesi ayrı bir eyalet. Apella diğer var. Kaş'ta buralarda da yine Batıkşehir aynı devamı. Ayrı bir eyalet. Bir ayrı bir eyalet. Onların işte birer ikişer oy hakları var. Parlamentoda temsil ediliyor. Burası birinci arkeolojik sit alanı. Aynı zamanda özel çevre koruma alanı. Burada yüzmek, dalmak, hem tekne trafiğini engellememek için teknemizi bu bölgede demirleyemiyoruz. Tarihi şehir olduğu için. Yasak bölge ilan ediliyor 1979 yılından itibaren. Sit alanı ilan ediliyor 1979'da, aynı zamanda özel çevre koruma alanı. Şimdi bir tane yapıtın yanından geçiyoruz. Orası da Roma dönemine ait bir hamam olduğu söylenir. Bildiğiniz gibi hamam kültürü bize Roma döneminden gelmedir. Evet, şimdi Roma hamamı yanından geçiyoruz. Bu yapının daha yeni olduğunu anlayabilirsiniz. Milattan sonra 2. yüzyıllarda yapılmış bir yapıda olduğu söyleniyor. Yine Likya tipi evlerin odalarından geçiyoruz. Küçüklü büyüklü oyuklar görüyorsunuz.
Oyukların tahta sokuyorlar işte.
Burası da evlerin iki katlı, üç katlı olduğu belirtiliyor.
İkinci katı yapıyorlar mesela. O delikler var ya, tahta sokuyorlar oraya.
Biz kiriş diyoruz ya, ahşap koyup teras katı gibi düşünebilirsiniz.
Taşıyorlar. Oraya her yere yatışmışlar.
Yine su kanalları görüyorsunuz. Bu bölgede yeraltı ve akarsu olmadığı için sarıçlar yapmışlar. Hemen kayanın dibinde bir tanesini geçiyoruz.
Ha, şurası değil mi?
Bu bölgede 150 tane su karınca olduğu söylenir. Kış aylarında yağmur sularını toparlayıp su ihtiyaçlarını o şekilde karşıladıkları söylenir. Yine yukarıya doğru baktığınız zaman Likya tipi evleri görüyoruz. Kapısı penceresi hala ayakta duruyor. Dikkat ederseniz çok alçaktır. Rivayete göre Likya döneminde insanların çok kısa boylu oldukları söylenir.
Yapıyı görüyor musun? Bak üçgen yapıyı. Ev resmen anladın mı abi? Bak ev bak direkt. Hani direklerini koymuş, kalın kalın kalın. Ortada duruyor yani.
Nasıl yapmışlar?
Kapı yok.
Tekneye bindiğimiz yerin ismi Likya Köyü dedik.
Kapı yok, hiçbir şey yok. Direkt al çevir senin, ne güzel.
Eski ismi Sihimusa dedik. Yine sol tarafa bakınca orada bir tane köy görüyorsunuz.
Yok tapusuydu, parasıydı, yok izniydi, imarıydı derken
Orası da Kaleköy'ü, eski adıyla Simene olarak geçer.
Ya bunlara hiç gelemiyor.
Adamlarda bir de şey var yani.
Kekova Adası'nda yerleşim yoktur.
Anlayış var denizin dibine yap.
Sadece bulunduğumuz bu ada, Kekova Adası, bu bölge ismini dağıtıyor. Kekova olarak.
Burada
Ada değil değil mi? Buraya karayolları
ulaşım yok. Ulaşım yok. Yürüyerek var. Oradan güzel vakit geçireceğiz yani. Karaköy'den ziyade.
Gel sen içeri gir. Şey, doğum demiş de. Bana gelmedi.
Lazım müsait.
Bazı arkeoloji profesörleri burada ikiye ayırıyor. Bazıları diyor ki burası diğeri Likya döneminde yarımadaymış diyor.
Uykusu var şu an zaten.
Bazıları da diyor ki ana
Çocuk kucağımdan inmiyor.
Sen şimdi şey yapma,
karadan ayrılmış burası diyor.
Benim kucağımdan inmiyor çocuk. Tekneye benle
Bir
Bu açıdan tam net
beraber.
gidip al bakayım, bir alabiliyor musun Can?
bir bilgi yok ama bu
Tekneye benle beraber.
Allah aşkına bir gidip alsana.
bölgeden sonra nereye başınızı çevirseniz tarih görürsünüz.
Bir gidip al bakayım, sana geliyor
Neyse hadi
Bakın gene
mu şu an?
güzelliğini bozmayalım.
Kaleköy'ün etrafına dikkat ederseniz dönüşte aynı kalıntıların devamında orada görebilirsiniz.
Hani salatalık şeyleri. Hadi bir gidip al bakayım, sana gelecek mi şu an?
Yine teknemizin 90 derece ön kısmına baktığınız zaman orada bir tane kapı görüyorsunuz.
Başımızın belası Vallahi.
Kapının tam anın tarafına doğru
Gel gel.
Yok gel gel sen gel.
dikkat ederseniz çok çarpı şeklinde bir kabartmaç resmi göreceksiniz. Orası da şehrin kilisesi olduğu söylenir.
Çıkalım mı ön tarafa?
Milattan sonra 3. yüzyıllarda yapılmış bir kilise olduğu
Anlamadım.
Ben fotoğrafınızı çekeyim diye geldim de.
söylenir.
Bu hani şeyler var ya, suyun altından gözüken şeyler.
Burada kilise kalıntılarının hepsi Ortodoks kilisesidir.
Aynı abi.
Ha, bunlar mı?
Burası mesela bir yapı. Evet. Liman. Şurası az ilerisi liman olması gerekiyor. Onu anlatıyordu.
Uzaktan çekeyim.
Burada dalış yasak kanka. Yüzmek de yasak. Yani kesinlikle buraya kimseyi sokmuyorlar. İpler var hala suyun altında.
Suyun altına bakınca onların hepsi kaya parçası falan değil. Bütün evlerin temel kısımları.
Geç geç geç.
Bak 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 bak. Tamam. Gir sen tuvalete gir.
Şu hoparlörü isteyecektim senden. Dur ben gidip geleyim. Hoparlör.
Meryem dur dur dur.
Alıp gelsene. Hasan hocaların orada hoparlör var. Bana dinle.
İleride daha çok merdiven var.
Evet, şimdi Kekova Batık Şehir'den ayrılıyoruz. Bizim yolumuz olan bir köye çekecek. Yani bir tekrar orada yedikten sonra şimdi molamızda yemek molamız olacak.
Koydu. Al isteme onu.
Ayarlayacağım dedi. Ben
Ya tamam bile kolye gözükten.
Gel buradan.